Şu köpeklerin DNA'larıyla oynamayın arkadaş. Köpek dediğin yatar. Bu çıkamıyor. Bir karış köpek mi olur ya? Çekilir misiniz? Hastayı göreceğiz.
Ziyaret sebebiniz nedir?
Batı eyaletlerinden mesaj getirdik. Ne olacak? Ölen adamın bacağı götüne girmiş hocam. Öldüyse durun hocam, o göt pamuk tutmaz. Ya tutarsa? Sefa, her yeri çift görüyorum oğlum.
Bu kaç?
Yok yani sevgililer günü ya, çiftler her yer.
Cüneyt abi tıraş olayım mı?
Yabancı değilsin, sonra gel.
Lan yabancılaştık zaten. Kabile olarak geziyoruz. Tıraş et artık bizi.
İstanbul kartı olan var mı? Bende 6 tane var, vereyim birini. İstanbul bir tane. 6 taneyi ne yapıyorsun? Artistik yapma.
Winter is coming.
Yenilenebilir enerji kaynaklarına kim örnek verecek? Hocam, hocam. Murat Porkatal.
Saçımda hep kırıklar var. Yeni bir şampuan çıkmış. Duydun mu? Ha, adı ne? Hacı Şakir.
Ben seni seçtim çünkü beni geçtin. Arkamdasın sezdim, kusura bakma leydim. Ben birinciydim, geldi yerine keyfim. Yok ki burada dengim, ben parkur.